Bilgi okuryazarlığı nedir? Bilgiye erişen, sahip olan ve bilgiyi etkin kullanan topluluklar geçmişte kültür, ekonomi, bilim, sanat gibi her alanda söz sahibiyken günümüzde bu durum değişmemiştir. Ülkelerin gelişmişlik düzeyleri bilgiye yaptıkları yatırımlarla doğru orantılıdır. Örneğin Kuzey Amerika'da nüfusun %95'i, Avrupa'da %85'i, Avustralya'da %69'u, Orta Doğu'da %65'i, Asya'da %48'i, Afrika'da ise %35'i internete erişebilmektedir. Bu konudaki en temel değişikliklerden biri, bilginin bulunduğu, depolandığı ve erişime sunulduğu ortamlardır. Örneğin bilgiye geçmişte kil tabletlerle ulaşılırken günümüzde tabletlerle erişilmektedir. Diğer bir farksa geçmişte bilgiye ihtiyacı olan kişiler bilginin bulunduğu yere giderken günümüzde araştırmacı bilgiye bulunduğu yerden, zaman ve mekandan bağımsız olarak erişim sağlayabilmektedir. İnternetteki gelişmelerle birlikte her alanda hızlı bir değişim yaşanmaktadır. Bugün doğru bildiğimiz bilgi kısa bir süre sonra doğruluğunu yitirebilmekte, binlerce yeni bilgi ortaya çıkabilmektedir. Örneğin bir dakika çok kısa bir süre olmasına rağmen bu süre içerisinde Google'da 160 milyar arama, 42 milyar Facebook'a giriş, 1,6 milyar WhatsApp mesajı, 8 trilyon e-posta gönderimi ve 4,3 milyon YouTube'da video izleme gerçekleşiyor. İçinde bulunduğumuz bilgi çağında insanların kaynağı ve doğruluğu belli olmayan her türlü bilgiyi internette paylaşması doğru bilgiye erişimi zorlaştırıyor. İnternette yapılan aramalarda karşımıza seçilmesi, değerlendirilmesi gereken milyonlarca hatta milyarlarca bilgi çıkıyor. Bu değişimle baş etmek ve dijital dünyada yönünü bulmak için bilgi okuryazarı olmak gerekiyor. Hepimiz internette arama yapıyoruz. Fakat aramalarımızı yaparken genel arama yerine gelişmiş aramayı kullanıyor muyuz? Arama ekranında arama kriterlerimizi dil, zaman, dosya türü, site alan adı açısından sınırlandırıyor muyuz? Bilgi okuryazarlığı yetkinlikleriyle donatılan bir kişi, küçük adımlarla aradığı bilgiye doğru ve hızlı erişebiliyor. Hatta eriştiği bilgileri 6 adımda değerlendirebiliyor. İnternetteki aramalarda hayatımızı kolaylaştıracak bu adımlar: 1. Metnin yazarı belirli mi? 2. Web sayfasının güncelleme tarihi veya yazının yazım ve yayın tarihi belirli mi? 3. Yazı nesnel ve tarafsız bir anlatımla yazılmış mı?
4. Yazı, metin, dil bilgisi ve genel yazım kurallarına uygun mu? 5. İlgili yazı gerektiğinde başka kaynaklardan doğrulanabiliyor mu? 6. Web sayfasının uzantısı .edu, gov. Gibi güvenilir mi? Geçmişten günümüze bilgiye ulaşımı sağlayan kütüphanelerse bu değişim ve dönüşümden etkileniyor. Bir taraftan bilgi kaynaklarını dijital ortama aktarırken, diğer taraftan hizmetlerini de dijital ortamlarda sunuyor. Örneğin, geçmişte kütüphanelerde bilgiye erişim için okur yazar olmak yeterli olurken, günümüzde bilgi kaynaklarına erişim, bilgi teknolojisi yeteneklerini de gerektiriyor. Bilgiye erişim için e-kitap ödünç alma, veri tabanlarında arama yapma, otomatik bilgilendirme, bilimsel yazım araçlarını kullanma, bilimsel etik yazılımlarını kullanma, online ders kitap platformuna erişme, dijital referans hizmetlerinden yararlanma gibi daha birçok bilinmesi gereken kavram bulunmaktadır. Hızla artan bilgi kaynakları ister internette olsun, ister kütüphanede olsun bu kaynaklara erişmenin, yararlanmanın ve değerlendirmenin yolu bilgi okuryazarı olmaktan geçmektedir.